Yine Efendimiz buyuruyor. Yedi şey gelmeden evvel salih ameller işlemekte gayret edin, acele edin. Yoksa gerçekten siz, birincisi unutturan fakirlik. Yani ibadeti haram ve helal hudutlarını unutturan fakirlik. İkincisi azdıran zenginlik. Karun azdı. Karun salih bir kişiydi. Ve Musa Aleyhisselam'ın akrabasıydı. Fakat onu zenginlik azdırdı. Azdıran zenginlik. Her şeyi perişan eden hastalık ve saçma sapan konuşan ihtiyarlık, erzeli ömür. Ansızın geliveren ölüm. Gelmesi beklenen şeyin en şerlisi Deccal buyuruyor Efendimiz. Sopayı dikecek, meyve verecek ertesi gün. Birçok insan peşinden gidecek. Tabi daima fiili kıstas, bu ne kadar istidraçtır o, ne kadar kitap ve sünnete şey içinde, yani muhtevası içinde. Yine Efendim buyuruyor, kıyametten başka bir şey beklediğinizi sanıyor. Kıyamet ise belaların en müthişi ve en zorlusu. Ve Cenab-ı Hak la uksim bi yevmil kıyame buyuruyor. Yine sahabi Efendimiz soruyor, müminin en akıllısı kimdir diye sordu. Efendimiz ölümü en çok hatırlayan ve sonrası en güzel şekilde hazırlık yapandır. İşte gerçek akıllılar bunlardır buyurdu. Ayşe validemiz anlatıyor. Bir defasında cehennemi hatırlayıp Ayşe validemiz mahzun oluyor. Resulullah diyor beni bu vaziyette gördü. Seni ağlatan mahzun eden nedir ya Ayşe diye sordu. Efendimiz'e dedim ki cehennemi hatırladım da ondan çok mahzunlaştım. Sordum diyor Allah Resulü, siz kıyamet günü aile efradını hatırlar mısınız dedim. Allah Resulü şu karşılığı verdi. Üç şeyde orada kimse kimseyi hatırlayamaz. Bir, bu mizanda ameller tartılırken femen ya'mel miskale zerretin hayran yere ve men ya'mel miskale zerretin şerren yere. Zerrelerin bile tartıldığı bir an.
İkincisi kitabını oku denildiği zaman, yani hayat kasetini oku denildiği zaman, yani bir kaset dolduruyoruz. Üçüncüsü de bu Sırat Köprüsü'nde kurulduğunda herkes o cehennem üzerinden geçirilecek. Dünyadaki durumuna göre hızlı geçecek, ağır geçecek, zalimler ise aşağı atılacak. Bu üç yerde kimse kimseyi hatırlayamaz. Ya Ayşe buyuruyor Efendimiz. Bir de ibretli Ömer bin Abdülaziz'den bir hatıra var. Muhammed bin Kâb el-Kurazi şöyle anlatıyor. Bir zamanlar diyor Ömer bin Abdülaziz'i Medine-i Münevvere'de karşılaşmıştım. O zaman Medine halife değilken. O zaman yakışıklıydı. Törü taze bir gençti. Ve bir bolluk içinde bir heybetli bir haldeydi. Halife olunca diyor yanına gittim diyor. Ki 2,5 senelik bir halifeliği vardır. İslam tarihinde en büyük imzayı atanlardan bir Allah dostudur. 5. halife derler kendisine. Daha sonra halife olan yanına gittim. İçeriye girdim. Onu görünce şaşırdım. Yüzüne şaşkın şaşkın bakmaya başladım. Bana dedi ki, bu hayretin niye dedi, sordu. Ben de renginiz uçmuş, bedeniniz yıpranmış, saçlarınız ağarmış ve dökülmüş. Sizi bu halde görünce eski halini düşündüm. Bu halde görünce hayretimi gizleyemedim dedim. Bunun üzerine bana dedi ki, bak kardeşim dedi, beni kabre koyduktan 3 gün sonra görsen kim bilir daha ne kadar çok şaşıracaksın. O zaman karıncalar gözlerimi çıkarmış, gözlerim yanaklarının üzerine akmış, ağzım burnum kanla, irinle dolmuş. İşte o zaman beni hiç tanımayacaktın. Daha çok şaşıracaktın. Sen bunları bırak da bana Allah Resulü'nden hadis-i şerifler oku dedi diyor. Velhasıl benzer şeyler çok fıkralar. Cenab-ı Hak uyanıklık nasip eylesin cümlemize. Velhasıl la uksim bi yevmil kıyame, kıyameti unutturmasın. İnsan iki şeyi unutmayacak en mühim. Cenab-ı Hakk'ı unutmayacak, bir de faniliği unutmayacak. Onun için onu bu şekilde ihtiraslardan, birçok kaprislerden kurtulacak. Müminin endişesi var. Kıyamet günü acaba durumum ne olacak diye. Kafirde de endişe var. O da ya varsa diyor. Fakat varlığını, kainatta her şey varlığının delili. Kıyametin olmasının her şey delili. Neye baksa ilahi Cenab-ı Hakk'ın kudret tecellisi. Yine Cenab-ı Hak bu son nefes anımızı bildiriyor. Biz hepimizin başından geçecek. Kaf suresinde. Ölüm serhoşluğu gerçekten gelir de ey insan bu sene öteden beri kaçtığın şeydir denir. Sura üfürülür. İşte bu geleceğe vaat edilen gündür.
Yine Münafıkın suresinde yine Cenab-ı Hak son nefes anımızı bizi bildiriyor. Rabbim benim ölümümü yakın bir süreye kadar geciktirsen de sadaka verip salihlerden olsam demeden evvel sadaka verin buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani her şeyle sadaka. Vücudunun gücüyle, malıyla, canıyla, her şeyle sadaka. Demek ki Efendi buyuruyor, salihler bile diyor son nefesinde pişmanlık çekecek. Keşke daha öteye gitseydim, ibadetim, taatim, vicdani duygularım, hizmetim daha öteye olsaydı diye. Yani bu son an hepimize bir pişmanlık olacağını ayet-i kerime bildiriyor. Yine Cenab-ı Hak o Gâşiye suresindeki hep kıyameti Cenab-ı Hak o şiddetiyle bildiriyor ki hazırlanmak. Gâşiye suresi ilk ayetinde dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi diyor Peygamber Efendimiz. Yani Peygamber Efendimiz aslında bize dehşeti, korkunçluğu her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? O gün yüzler vardır zelildir, perişandır. O gün bir takım yüzler vardır ki onlar sevinçlidir, mutludur. Velhasıl bize bir azametli, korkunç bir gün bildiriliyor. Bu dünyada huzur, ela biz la tatminnül kulub. Bir tek saadet yeri var, kalbin Cenab-ı Hak'la beraber olması. En çok çilelerden geçen peygamberler, toplumda en huzurlular peygamberler. Efendim bunu en çok çile çemberine geçen peygamberin kendisi olduğunu bildiriyor. En huzurlu insanlar arasında peygamber içinde Peygamber Efendimiz. Taif'te taşlanıyor, huzurlu. Uhud'da en yakınları şehit ediliyor, huzurlu. 7 yavrusundan 6 yavrusu sağlığında vefat ediyor, huzurlu. En çok çile çemberinden geçen peygamber olduğunu bildiriyor. Hatta vefatı sırasında melek geliyor, Ya Resulallah, Allah'ın selamı var, istersen kıyamete kadar sana bir ömür ihsan edecek diyor. Efendimiz yok diyor, dosta diyor. Velhasıl Cenab-ı Hak bizden takva istiyor. Diğer ifade tasavvuf diyelim. Bu takva kulu Allah'a yaklaştıran yol. Ve bu Kur'an ve hayatın, Kur'an ve sünnetin bütün hayata yansıması zaruretidir. En mühim bu tasavvufta değişen şartlar karşısında kalbin teessür ve hüzünden uzak kalması. Radiye Cenab-ı Hak'tan, kul Cenab-ı Hak'tan razı olacak. İşte Efendimiz o Tebük seferinden dönerken küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz dedi. Efendim sahabe 1000 kilometre gitti, 1000 kilometre döndü. Sahabenin şekilleri değişti. Saç sakal birbirine karıştı toz toprak içinde. Ya Resulallah bundan büyük cihat mı var dedi. Efendim evet dedi, şimdi büyük cihada dönüyoruz dedi.
Yani nefsimizin cihadını. Nefsani arzuları bertaraf etme, ruhani istidatlarımızı inkişaf ettirme. Fe'lema fucura ve takva kat eflâ menzek. İç alemin temizlenmesi. Allah dostu olmaya üç engel vardır buyuruluyor. Birincisi kibir hali, benlik hali. Bu azamete ortaklık oluyor. Azamete ortaklık. İlahi azamete ortaklığa kalkışıyor. Yani bütün ihsan eden, lütfeden Cenab-ı Hak. Onun için hayatta bene çarpı atması lazım insanın. Ben yok. Allah'ın lütfudur. Cenab-ı Hakk'ın ihsanı, Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır. İkincisi cimrilik. Bu da kendisinin olduğu zannediyor. Halbuki Allah'ın bir malzeme. Yani kendisinin olmayan bir mala sahip çıkıyor cimri. El mülkü lillah, mülk Allah'ındır. O ne diyor? Mülk diyor, benimdir diyor. Cimrinin hali. Halbuki Cenab-ı Hak cimriliği de yasaklıyor, israfı da yasak. Yani kendine toplama, kendine harcama yok. Bir muhteva içinde yaşayacaksın, üstüne Allah yolunda infak edeceksin. İkincisi cimri olamaz Allah dostu. Üçüncüsü hamakat, ahmak olmaz. Yani bu da ruhani hayatın erimesi, yani ruhani hayata iptal damgası vurması. Yani dünyayı tercih etmesi ahiretin karşısında. Bu üç kişi demek ki hamakat, yani ruhani hayatın bir enkazı olmuş oluyor. Kibirli, benlik sahibi Allah dostu olamaz. Cimri Allah dostu olamaz. Hamakat, ahmak Allah dostu olamaz. Peki bu cömertlik nasıl olacak? Benlik nasıl olacak? Benlikten kurtuluş nasıl? Hamakat nasıl olacak? Ve sahabeye baktığımız zaman sahabede hiçbir zaman ben yoktu. Ya Rabbi devamlı Ya Rabbi sen diyordu. Kardeşim senin olsun diyordu. Kendisini izafe etmiyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke fethine girerken devenin üzerinde bir secde halindeydi. Cimrilik Allah korusun, bu da çok ayrı bir felaket. Kökü bunun da cehennemde. Cimrilik nasıldır? Sahavet nasıl? Bunun zıttı sahavetli kul cömert olacak. Cömertlik nasıldır? Bunu da işte Eshab-ı Kiram'da görüyoruz. Yani ben cömertim. Topluma bakarak ben cömertim demek doğru değil. Sahabeye bakarak ben cömert miyim, değil miyim? Hamakat, bu da etrafa bakarak ben nasılım değil. Sahabi nasıldı? Dünyayla ahiret karşı karşıya geldiği zaman sahabinin durumu ne şekildeydi?